Arkadaşlar merhaba. Ee, Sırat Semih Çöp adlı bir arkadaşımız e, bir yorum atmıştı. Class konularını pek anlayamadım. Class konularına gelmemiz ne kadar sürer diye. Daha doğrusu Visual Studio'da class için header sayfasını nasıl açıyorum demiş. Ee, Ben de biraz zaman alacağını söylemiştim class'lara geçmeye. Fakat bu talep üzerine özelinde bir video çekeceğimi söylemiştim. Ee, Şimdi sizden gelenler adında bir proje oluşturdum. Bakalım e, header sayfasını ve class'ı nasıl oluşturuyoruz ve implement ediyoruz. E, şöyle bir kısa yol var aslında. E, sağ tıklayıp add dersek yani new item diyoruz ya. Burada class'ı seçtiğim zaman ben class'ın adı ne olsun? Öğrenci olsun veya student olsun. Bir öğrenci sınıfı oluşturalım. Class name student diyor. Header file student nokta h olarak oluşturuyor ve implement edeceğimiz kısmı student nokta c p p olarak bana e, otomatik olarak oluşturuyor. Şimdi ok diyorum. Bakın fark ettiyseniz burada header files'te ne oldu? E, class'ı oluşturdu. Burayı açtı. E, student C P P olarak da include ederek oluşturdu bana. Şimdi bir implementasyonunu yapalım. Mesela bir private, public private, bu şu anda şeyden bahsetmeyeceğim. E, nesne tabanlı programlamanın e, gerekliliklerinden bahsetmeyeceğim. Sadece o talep özelinde bir video çekiyorum. Public, private şu an kafanız karışmasın eğer izliyorsanız bir bilgi dahilinde olmadan. Ne olabilir? Ee, bir öğrencinin string tipinde adı olsun. Ad, e, ad olsun. Ee, tekrar string tipinde, bu arada şunu eklemem lazım. E, string tipinde bir adı olsun. E, soyadı olsun. Bir de okul numarası olsun. Onu da string tipinde tutalım. Hatta soyadını tutmayayım. Direkt adını tutayım. Çok olmasın. Ee, Ö, Ö G R no dedim. Ee, bir de yaş olsun. O da integer tipinde olsun. Şimdi bunlar private öğeler. Ee, public olarak bunlara erişmem gerekecek benim. Public olarak erişeceksem de e, getter ve setter'larını oluşturmam lazım. Hatta hiç adı da tutmayalım. Çok çünkü e, biraz uzun sürecek yoksa. E, void diyeyim mesela, set etmem gerekecek öğrenci numarasını. E, diyeyim ki set ögr no dedim. İçerisine bir string alacak. Şu an aslında e, fonksiyonun şeyini tanımlıyorum ben. E, prototipini tanımlıyorum burada fonksiyonların. E, şimdi get metodunu çağıralım. Get öğrenci no ne döndürecek? String tipinde ya, bu fonksiyonu çağırdığım zaman e, ben öğrenci no'sunu elde edeyim. Ögr no diyeyim. İçine herhangi bir metot almayacak, herhangi bir parametre almayacak pardon. Şimdi aynısını bir de yaş için yapacağız. Şu integer olacak. Şunun ismini Yaş olarak değiştireyim. Yaş dedim. Şu da set yaş olacak. Ve integer alacak. Şu an herhangi bir tanımlama yapmadığım için fark ettiyseniz şey oluşturmuyor. Altı yeşil, yani fonksiyon içi boş olduğunu söylüyor bana. Bir de constructor ve destructor'ını oluşturayım. Hata almamak için. Bunu aslında otomatik oluşturması lazım ama burada oluşturduğum zaman e, gelmedi. Belki bir güncellemeden dolayı kaynaklanıyor da olabilir. Şu an include student nokta h'ı aldım ve e, artık bu fonksiyonların implementini yapmak istiyorum. Şey diyebilirim. Student e, namespace'inde ya student iki nokta iki nokta koyuyorum. Buradan her şey geldi. Mesela şunu bir böyle direkt yazayım. Construction'ı, destruction'ı da yazayım hata almamak için. Bu yapıcı ve yıkıcı metot anlamında olabilir. Ee, herhangi bir şey yapmamıza gerek yok tanımlama. Ee, ama constructor metodunda şey olarak kullanmak istiyorum ben bu arada. Direkt e, herhangi bir değişken oluştururken student'ta string ve integer alsın. Direkt o öğrencinin öğrenci numarasını ve şeyini tutucu olacak. Hmm. Yaşını alacağım oluştururken, şimdi gösteririm. Bu arada böyle bir şey yok diye hata verdi. Fark ettiyseniz burada o, e, ben burada tanımladıkça bunları anlıyor artık. Altı yeşil olmuyor. Şunu mesela şu an tanımlamadığım için altı hala yeşil. Sonra diyeyim ki tekrar student işte get öğrenci no dedim. Ee, herhangi bir parametre alıyor mu? Almıyor. Ama şey döndürüyor bu. String döndürüyor. Return işte e, Ö G R no dersem private üyesini alıyor. Bakalım identify race. Hah, tamam. I D E'den kaynaklıymış, benlikteymiş. Bende nasıl bir hata var diye düşünüyordum. Sonra void tipindeydi fonksiyonun. Ee, bir de set öğrenci no'm var. Şunu şöyle yaparsam. Set öğrenci no. Bu içine string bir parametre alıyor.
Bugün yazamıyorum nedense. Ee, ne olsun? Ö G R no alt tire koydum. Ve e, Ö G R no fark ettiyseniz üye olduğunu kilitli olarak gösteriyor. Private üye, üye diyor. E, student namespace'inde string tipinde. Bunu e, eşitliyorum Ö G R no'ya. Daha sonra aynısını şey için yapacağım. E, ikisi kaldı sadece. Şöyle yaparsam eğer, biraz hızlanmak için bunları yapıyorum. Integer alt tire yaş diyeyim. Bu da aynı zamanda get yaş olacak. Get olduğu için return diyeceğim. Dön, geri döndürmesi için, yani değeri elde edebilmek için e, return yaş diyorum. Geliyor zaten otomatik bana. E, sonra burada da atamasını yapacağım yaşın. Yaş eşittir. Eşittir. Alt tire yaş dedim. E, şu an hepsi tamam oldu. Fark ettiyseniz buraya gelip bakıyorum tekrardan header dosyasına. E, herhangi bir altı çizili bir şey gözükmüyor. Bu header dosyasında oluşturduklarımı da e, buraya metot olarak yazdım. Bir de e, ekrana yazdır tipinde bir fonksiyon oluşturayım. Ekrana yazdır diyeyim. İçine herhangi bir parametre almasın. E, tanımlamasını yapmadım hala. Ve bana e, şey e, gösteriyor. Create definition, ekrana yazdır student C P P dediğim zaman e, definition'ını oluşturuyor aslında burada. Bakalım, bakın e, benim yaptığım işlemleri direkt otomatik tanımladı. Ne, ne yaptım burada? Aa, altına geldim ve kontrol noktaya bastım. Oradan bana e, hızlı çözümler üretti. Ekrana yazdırda da cout diyeyim. İşte öğrenci no dedim. Ö G R no yazdıracağım. Endline koysun. E, yaş desin. Yaşı bastıracağım. Getiriyor bana burada. Tamam, şimdi main'de şunu bir include edelim. Yazdığımız e, sınıfı. Student nokta h'ı getirdim buraya, include ettim. Artık student diye bir değişken oluşturdum. Hani integer, char, float, double olarak kullanıyordum ya. E, bir öğrencim olsun. O da Arda olsun. Arda eşittir e, new student diyorum. Şimdi iki tane e, içine parametre alıyor bu. Ney biri? Hani burada constructor e, metodu dedim ya. String ve integer. Bu arada atamasını yapmadım. E, şuraya Ö G R no. Buraya yaş diyorum. Hatta alt tire koyayım şimdi kafanız karışmasın.
Ö G R N bu. Yaşta bu. Şuradan kopyaladım ama bir anlamı yok. Sadece hızlanmak amacıyla kopyaladım. Bunlarla bir bağlantısı yok şu anda buranın. Ee, içine mesela bir tane öğrenci numaram olsun. Ne olsun? Benim öğrenci numaram bin, bin sekiz olsun. Yaşım da yirmi bir. No suitable constructor exists. Convert student to convert. Buna izin vermedi. Bir an şeye gitti aklım. Ee, Java'ya gitti biraz. New olarak oluşturdum. Ee, Arda oluşturdum. Hani mesela student'ın direkt oluşturuyor ya böyle. Herhangi bir ismi yok, student adında olmak zorunda. Ee, Arda'yı oluşturdum ve bin sekiz yaşını ve yirmi, e, bin sekiz numarasını ve yaşını koydum burada. <clears throat> Artık ben, e, işte Arda'nın şeyini çağırayım. Noktaya koyduğum zaman Arda'nın metotları geliyor sınıfın. Bu sınıfın. Bu sınıfın bir üyesi ya Arda. Ee, bu sınıfın metotları geliyor. İşte ekrana yazdırı fonksiyonu çağırırsam ben çalıştırayım. Main çalışacak bu arada. Main burada olduğu için sadece main çalışacak. Başka C P P dosyası var ama, e, main, int main fonksiyonu burada. İşte öğrenci numaram bin sekizmiş. E, yaşım yirmi bir olarak gösteriyor. Arda dememin bir mantığı yok. Şu diye, şunu da diyebilirim. Öğrenci bir diyebilirim. Öğrenci birin bin, bin sekizmiş, yaşı da yirmi birmiş gibi düşünebilirsiniz. Ee, sadece şeyini alayım. Ee, ya da şöyle yapalım. Ekrana yazdır diyorum ya. Cout diyorum. İşte değişiklik yapalım diye. O kadar fonksiyon yazdık. Öğrenci bir, bir nokta işte, e, set öğrenci numarasını alıyorum. Ve içine bir parametre alması gerekiyor. Yeni numaram da bin sekiz yüz doksan üç olsun. Tekrar öğrenci biri ekrana yazdırayım. Ne oldu? Yaşım değişmedi, hala yirmi bir ama, e, bu değişiklikten sonra bin sekiz yüz doksan üç oldu. Bu arada sanırım şuraya bir endline koymamışım, ondan kötü duruyor. E, öğrenci numaram bin sekiz, yaşım yirmi bir, yıldız bastırdım. Daha sonra şurada hani main'de değiştirdim ya, şu satırda. E, onuncu satırda öğrenci numaramı yeniden setledim. Ne oldu bu? E, bin sekiz şey bin sekiz yüz doksan üç şek-, şeklinde oldu. bin sekiz yerine bin sekiz yüz doksan üç oldu. Aynı şekilde yaşımı da değiştirebilirim. Veya bu ekrana yazdır fonksiyonu yerine, e, ben şey yapayım. Tekrar sadece, e, yaşımı alayım.
Ekrana sadece yaşı yazdırmak istiyorum yani. Cout e, öğrenci bir yaş diyorum. Öğrenci bir nokta e, get yaş. Hani set get olarak düşünebilirsiniz. Hani set etmek, kurmak anlamında. Get etmek de e, elde etmek gibi e, düşünebilirsiniz İngilizce'de. Metot ismi isimlendirmesi o şekilde oluyor. Ne oldu? Yaşı yirmi bir olarak verdi bana. Ee, ne yapmıştım? Burada ilk başta oluştururken bin sekiz yüz yirmi bir olarak default olarak tanımlamıştım. Daha sonra öğrenci e, numarası yazdım. bin sekiz yüz doksan üç. Sonra yaşımı yirmi bir yazdım. Ee, daha sonra da sadece yaşımı çektim. Öğrenci birin yaşı yirmi bir olarak dedim. Birden fazla öğrenci de oluşturabilirim. Ee, birden fazla e, dizi de oluşturabilirim. E, student dizisi. E, bir önceki derste dizilere giriş yapmıştım. Yani integer'dan on tane tutuyordu. Veya işte beş oluştursam beşlik beş tane integer tutuyordu. Aynı şekilde e, kendi oluşturduğum bir sınıfa da ben bu işlemi yapabilirim. E, biraz rahatsızım, ondan nasıl bir anlatım oldu bilmiyorum. E, yorumlarda belirtebilirsiniz. Tam net anlaşılmayan kısmı yeniden e, anlatmaya çalışırım. İyi çalışmalar herkese.